Bakın geçtiğimiz haftalarda bir olay İstanbul'da Çam ve Sakura Hastanesi'nde ortaya çıktı. Hastane içerisinden bir grup bana bir ihbarda bulundu ve dediler ki hastanenin depolarında olmamasına rağmen sistemde görülen on milyonlarca liralık ilaç var. Nerede kullanılıyor bu ilaçlar? Bunlar radyoloji ünitelerinde kullanılıyor. Bunlar alındı gibi gösterilmiş ve bunun için milyonlarca, yani on küsür on beş on altı milyon liradan bahsediliyor o zamanın parası. Para ödenmiş, ilaçlar alındı gibi gösterilmiş ama ilaçlar yok orta yerde. Fakat sistemde görünüyor, yani stokta görünüyor ama fiziki olarak ilaçlar yok. Bu sefer, bu sefer onları eritmek için hastaların üzerine yoğun bir miktarda dörder beşer bu ilaçları yazmaya başlamışlar. Bunların hepsinin bilgileri, belgeleri geldi bize. Haftalar önce Sağlık Bakanı bir çağrıda bulundum. Bakın dedim, İstanbul'da Çam ve Sakura Hastanesi'nde çeteler var, ilaç çeteleri var. Memleketin, milletin hakkını, hukukunu çalıyorlar. Ve bunun içerisinde hastane yönetiminden kimi isimler de var. Ben orada bilgisayarları incelesem, hastalar, hastalarla konuşsam bir gün içerisinde bu çeteyi çökertirim. Bu işin üstüne git dedim. Umurunda değil Sağlık Bakanı'nın. Umurunda değil. Bir cevap bile vermedi. O zaman ben şunu soruyorum. Haberin mi var Sağlık Bakanı? Niye ilgilenmiyorsun bu kadar vahim bir olayla ilgili? Sana bir milletvekili soru önergesi vermiş. Nihayet dün sizin kanalınızdan saygın gazeteci bir arkadaşımız son derece önemli, son derece vahim bir bilgiyi kamuoyuyla paylaştı. Kendisini aradım. Daha sonra hastaneden kimi isimlerle görüştüm, hastalarla görüştüm. Olay son derece vahim. Bir daha söylüyorum, son derece vahim ve ciddi bir şebekeyle karşı karşıyayız. Nedir bu şebeke, nasıl çalışıyor? Bakın Devlet Malzeme Ofisi diyor ki kalp hastalarına, ben diyor bunları size kullanılmak üzere size hastanenize stent veriyorum. üç bin civarında stent verilmiş son haftalarda, son aylarda. Bu stentler kalp damar hastalığı olan kişilere anjiyo yapılıyor ve bir küçük kanal içerisinden kalbinin damarlarına yerleştirilip kalp damarları açılıyor. Birincisi son derece kaliteli olması lazım. İkincisi iyi ve emin ellerde uygulanması lazım. Devlet de demiş ki Devlet Malzeme Ofisi'nde ben bunları aldım topluca hastanelere veriyorum, alın bunları kullanın. Binlerce vermiş. Bakın şu anda Kahramanmaraş'taki üniversite hastanesinde bu stentler yok, kayıp. üç bin tane stentin kayıp olduğu söyleniyor. Yok orta yerde. Fakat bu esnada ne yapılıyor? Ne yapılıyor? Hastalar hastaneye gittiklerinde oradaki şebeke diyor ki aman ağa diyor, elimizde Devlet Malzeme Ofisi'nin stentleri var ama bunlar çok kötü diyor. Bunlar çok adi. Kalbine takarsak bunu damarlarınız patlar, tıkanır, ölürsün diyor. E ne yapacağım diyor hasta panikle. Şu hale bakar mısınız? Git diyor falanca yerden al. Kaç para? elli bin lira, altmış bin lira. Faturaları var bende ödendiğine dair. Hiç itiraz etmesinler.
Yalan söyleyen yok burada. Her şey bilgili ve belgeli. elli bin lira, altmış bin lira o zavallı insanlardan o paralar alınıyor. Ondan sonra o şebekeye veriliyor. O şebeke o stenti gerçekten verdi mi, vermedi mi, kullanıldı mı, kullanılmadı mı belli değil. İnanılmaz bir ahlaksızlık, inanılmaz bir düzen kurulmuş. Bir, Devlet Malzeme Ofisi'nin malzemeleri bu kadar adi ve kalitesizse kim satın aldı bunları, kim kullanıyor, kim kullanmıyor? İkincisi, bahsedilen binlerce stent nerede, nereye gitti bu stentler? Üçüncüsü, üçüncüsü, bu stentleri beğenmeyen şebeke hangi stendi kullandı, niye o firmalarla bu bağlantı içerisine girdi? Neresinden bakarsanız tepeden tırnağa rezillikle dolu bir süreç. Bunları İrem Hanım ortaya koymak son derece basit. Burada da aynı şeyi söylüyorum. Bir gün o hastanenin kayıtlarına gireyim, üç tane hastayla konuşayım, size akşam o şebekenin kim olduğunu ve ne haltlar karıştırdığını bulup çıkartırım. Son derece basit. Bakın ben uzun yıllar İngiltere'de çalıştım. Nasıldır biliyor musunuz usul? Usul. Bu tür malzemeler kullanıldığı zaman bunların hepsinin üzerinde küçük stickerlar vardır, yapıştırıcı şeyler.
Evet.
Onlar hangi malzeme hangi hastaya kullanılmışsa o sticker kopartılır ve hastanın dosyasına yapıştırılır. İleride bir problem çıkarsa o lot numaralı cihazları veya o malzemeleri takip etmek için modern dünya bunu böyle yapar. Bırakın stickerlarını sisteme yüklemeyi, adamlar sistemde sahtecilik yapmışlar. Devlet malzeme ofislerinin stentleri ortada yok ya da var, onları kullanıyorlar. Belki para öbür firmaya gidiyor, bir firmanın malzemesi kullanılmıyor. Son derece nereden bakarsanız bakın rezil bir durum. Sağlık Bakanlığı'nı uyarıyorum. Sağlık Bakanlığı'nı uyarıyorum. Derhal bu konuya müdahale et. Derhal bu konuya müdahil ol. Bu konuyu çöz. Üniversitedeki yetkililere de sesleniyorum. Üniversitenin rektörüne, tıp fakültesinin dekanına sesleniyorum. Sakın o bilgileri gizlemeye çalışma. Sakın o enformasyonları yok etmeye çalışmayın. Bu olayın üzerine gidin. Bugün yok edebilirsiniz. Ama geri dönük olarak beş yıl, on yılda olsa bunların hepsini çıkartabilecek bilgi donanıma sahibiz. Bunları geri dönük takip ettiğimizde hepinizin yakasına yapışırız. O hastalar tek tek bulunur. Teker teker nelerin kullanıldığı konusunda gerekli tetkikleri yapılır ve gün gelir sizin yakanıza yapışılır. Üniversite rektörüne ve oradaki tıp fakültesinin dekanına sesleniyorum. Hiç vakit kaybetmeden bununla ilgili bir soruşturma yap ve neticelendir. Zaten konu meclis gündemine geldi. Meclis açılsın, hepinize bunun tek tek hesabını soracağım. Bu konu açıklanmadığı sürece tek tek hesabını soracağım. Bir taraftan devletten hırsızlık yapıyorsunuz. Bir taraftan vatandaşın cebinden, zavallı vatandaşın cebinden dünya kadar parayı çalıyorsunuz. Bir taraftan hangi malzemeyi kullandığınız belli değil. Utanmıyor musunuz siz bu millete ihanet etmeye? Bu milletin asil evlatlarına, bu ülkenin asil çocuklarına ihanet etmeye utanmıyor musunuz? Yani Suriyeli gelecek bedava ameliyat yapacaksın. Bilmem Afganlı gelecek bedava ilacını bilmem nesini temin edeceksin. Benim zavallı gariban vatandaşım, atası geçmişi şehit olmuş bu topraklar için, vergi vermiş bu topraklar için emek etmiş, bu insanların yakasına yapışıp ceplerinden parayı söküp alacaksın. Yazıklar olsun size diyorum.